Tarzıyla, duruşuyla, karakteriyle ve şarkılarıyla kendini herkese sevdirdi. Türkiye'nin Barış Ağabeyi, Türk pop ve rock müziğinin duayeni oldu.
7'den 70'e onun şarkılarıyla yaptığı programlarla büyüdük. Hatta o kadar sevdik ki hepimizin kalbinde yer edindi. Bugün Türk rock ve pop müziğinin büyük ustası Barış Manço'nun ölüm yıl dönümü. Saygı, sevgi ve hasretle anıyoruz.
Yani hoşgörülü, saygılı, çocukları severmiş. Öyle yani genel olarak.
Barış Manço çok iyi bir sanatçıydı. Yeri doldurulmaz.
Türkiye'nin en büyük değerlerinden bir tanesi, yeri doldurulamayacak olan.
İyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Severdik yani, severdik, izlerdik, dinlerdik kendilerini. İyidir yani.
Barış Manço'nun şarkılarını yani 7'den 70'e herkes dinler.
Onlarla çocuk olup Barış Manço'yla tanışmak ister miydin?
Çok isterdim. Bayağı isterdim yani. O zamanlarda değişik bir tarz yapmış, herkesi kendini beğendirmiş yani.
Adam olacak çocukla çocukların, dönence programıyla büyüklerin gönlünü kazandı. Geriye hep akıllarda kalacak güzel anılar bıraktı.
Uğur gelin gitti.
Tamam gitsin, ben de başka kızla evlenirim.
Alkış, alkış.
Harmoniler grubuyla 19 yaşında 45'lik planı çıkardı. 40 yılda 200 besteye imza attı. Bugünlerde onun adı geçince hala yüzlerde tebessüm var.
Farklı bir kişiliği vardı ama iyi bir insandı. İnsanlığı iyi bir insandı.
Yani çocuklar çok severlerdi. Yani bizden daha küçükler onların şeyiyle büyüdüler. Bir diş fırçalamayı Barış Manço ile öğrendiler en azından. Yani çocuklara sevgiyi, saygıyı, güzel konuşmayı, büyüklere karşı nasıl davranılması gerektiğini ve çok güzel bir dille anlatırdı.
Barış Manço 31 Ocak 1999'da hayata gözlerini yumdu. Türkiye'nin Barış ağabeyi, bu ülke seni asla unutmayacak.
Adım anılmaz oldu, kapım çalınmaz oldu, ömrümün sonbaharında.